Aslında bir konuda haklıydın Kevin. Seni izliyordum. Kendimi tutamadım. İzliyordum. Bekliyordum. Nefesimi tutuyordum. Ama ben bir kuklacı değilim Kevin. Bir şeylerin olmasını sağlamam. İşler bu şekilde yürümez.
Söyle Marianne'e ne yaptığını.
Özgür irade tıpkı kelebek kanatlarına benzer. Bir kere dokundun mu bir daha yerden havalanamazlar. Hayır. Ben sadece sahneyi hazırladım. Kendi iplerini kendin kontrol edersin.
Marianne'e ne yaptığını sordum.
Bir silah mı? Burada mı?
Lanet olsun, karıma ne yaptığını sordum.
Evet. Birden ona kadar bir sıralamada on, insanoğlunun bildiği en baştan çıkarıcı eylem olan seksi ifade eder. Birse senin bir cuma akşamı zorunluluk olarak gerçekleştirdiğin eylemi. Ben diyorum ki alçak gönüllülüğe gerek yok. Marianne ve ben bunu yaptığımızda yaklaşık olarak yediydik.
Canın cehenneme.
Ah, vurdun beni! Vurdun beni! Evet! Vay canına! Oh, oh evet, evet! Hadi boşalt oğlum, hadi, çok iyiydin. Bu öfkeye sıkı sarılmalısın. Evet, bu gidilecek son yer. Bu son saklanacak yer. Bu son incir yaprağı.
Kimsin sen?
Ben kim miyim? Sen kimsin? Hiç dava kaybetmedin. Neden? Neden sanıyorsun? Çünkü o kadar iyiydin, öyle mi? Öyle mi? Ama neden?
Babam yüzünden mi?
Bundan biraz daha fazlayım Kevin. O mahkeme salonu çok sıcaktı değil mi? Oyun planın ne Kevin? İyi işte Kev. Bir gün bitmek zorunda. Kimse hepsini kazanamaz.
Nesin sen?
Aa, o kadar çok ismim var ki.
Şeytan.
Bana baba de.
Marianne, o biliyordu. O biliyordu. Onu bildiği için yok ettin.
Marianne için beni mi suçluyorsun? Aa, umarım şaka yapıyorsundur. Marianne mi? Sen onu istediğin zaman kurtarabilirdin. Tek istediği biraz sevgiydi. Hey! Ama sen meşguldün.
Bu bir yalan.
Marianne ve New York. Kabul et. Daha buraya ayak bastığın ilk anda bile ondan iyisini bulmayı düşünmüştün.
Bu doğru değil. Sen ilişkimizi bilmiyorsun. En ufak bir fikrin bile yok.
Hey, ben senin tarafındanım.
Sen yalancısın!
Hey Kevin, senin için dışarıda uygun bir şey yok. Bu kadar aptal olman gerekmez. Kendini aldatmayı bırak. Sana karına iyi bakmanı söyledim. Ne dediğimi hatırla. Dünya bunu anlayacaktır. Bunu söylememiş miydim? Sen ne yaptın?
Neden korktuğumu biliyor musun Can? Davayı bırakırsam ve o iyileşirse ondan nefret ederim.
Hatırladın mı?
Ne yaptığını biliyorum. Bana tuzak kurdun.
Gettys davasında bütün gayretini göstermeni sana kim söyledi? Bu seçimi kim yaptı?
Bir tuzaktı. Beni tuzağa düşürdün.
Ya Moyes, ya senin seçtiğin yön. Papa, Swamiler, yılan tutanlar hepsi de aynı kazanda kaynar. Bunlar kimin fikirleriydi?
Benimle oyun oynadın. Bunlar denemeydi. Senin denemelerin.
Ve Colin, suçlu olduğunu biliyordun. O fotoğrafları görmüştün. Peki ne yaptın? O yalancı fahişeyi tanık sandalyesine oturttun. <laughs>
Beni sen getirdin. Beni oraya oturttun. Ona yalan söylettin.
Ben bunu yapmam Kevin. O gün metroda giderken sana ne dediğimi hatırla. Söylediğim kelimelerin ne olduğunu hatırla. Belki kaybetme sıran gelmiştir. Sen buna katılmadın.
Kaybetmek mi? Ben kaybetmem. Ben kazanırım. Kazanırım. Ben bir avukatım. Benim işim bu. Ben bunu yaparım.
Delillerim bu kadar. Şüphe yok ki kibir benim en sevdiğim günah. Kevin, bu çok doğaldır. Kendini beğenme doğadan gelen bir uyuşturucudur. Biliyor musun, sorun Marianne'i daha az önemsemen değildi Kevin. Sadece o sırada sen bir başkasıyla biraz daha fazla ilgiliydin. Kendinle.
Haklısın. Hepsi benim suçum. Ölmesine izin verdim.
Aa, kendine fazla acımasız davranma Kevin. Bir şey daha fazla istemiştin, inan bana.
Onu geride bıraktım ve yoluma devam ettim.
Kendini cezalandırmayı sürdüremezsin Kevin. Gelmeyi başardığın bu nokta inanılmaz. Ben bunu kolaylaştırmadım. Yapamazdım. Ne senin için ne de kız kardeşin için. Aslında üvey kız kardeşin daha doğru.
Sürpriz.
Güzel manzara. Ha Kevin?
Seni korkutmasına izin verme.
Kevin, çok fazla çocuğum ve çok fazla hayal kırıklığım oldu. Hata üstüne hata. Sonra siz geldiniz. Siz ikiniz.
Ne istiyorsun benden?
Kendin olmanı istiyorum. Biliyor musun, hep söylerim oğlum. Suçluluk sırtta bir çuval tuğla gibidir. Tek yapman gereken yere bırakmaktır.
Hey, neler yaşadığını biliyorum. Ben de yaşadım. Hadi buraya gel. Sarıl bana. Hadi bırak kendini. Evet.
Ben bunu yapamam.
O tuğlaları kimin için taşıdığını söyle bana. Tanrı için mi? Cevap bu mu? Tanrı mı? Bak ne diyeceğim. Sana Tanrı hakkında içeriden biri olarak bilgi vereyim. Tanrı izlemeyi sever. Oyuncunun tekidir. Bir düşün. İnsanoğluna verdiği içgüdülerdir. İşte sana verdiği bu olağanüstü hediyedir. Peki ya sonra ne yapar? Yemin ediyorum kendi eğlencesi için. Kendi özel, kozmik çekim hataları için. Kuralları iki taraflı olarak koyar. Bu belki de en büyük hiledir. Bak ama sakın dokunma. Dokun ama tadına bakma. Tadına bak ama yutma. <laughs> Sen bir o bacağına bir bu bacağına zıplarken o ne yapıyor olur? Orada durur ve göbeği çatlayana kadar güler. Tam bir vurdum duymaz, tam bir sadisttir. O senin hiç görmediğin ev sahibindir. Ona mı tapacağım? Asla.
Seninki cennette köle olmaktansa cehennemde kral olmak mı?
Neden olmasın? Ben her şeyin başladığı o günden beri insanlığı ilgilendiren her şeye burnumu sokuyorum. İnsanoğlunun hissettiği her heyecan, her tat için ben ilham kaynağı oldum. İsteklerini her zaman önemsedim ve onları asla yargılamadım. Neden? Çünkü bütün eksik yönlerine rağmen insanoğlunu asla reddetmedim. Ben bir insan dostuyum.
Ben hümanistim. Belki de son hümanistim. Şimdi cevap ver Kevin. Aklı başında kim yirminci yüzyılın tamamen benim olduğunu reddedebilir? Bunların hepsi Kevin. Bunların hepsi benim. Yükseliyorum Kevin. Bu artık benim zamanım.